Yok güzel olmuş eline sağlık.
Eyvallah.
Ahmet geliyor Mehmet.
Eline sağlık. Muhammed gel.
Geldim. Yok abi.
Yok.
Dur dur bir dakika.
Öpmedin ama.
Gel Muhammed.
Öptü. Oo, helal olsun sana. Alak beş liramızı değil mi?
Tabii.
Alak beşliğimizi. Ben diyor Muhammed'i diyor çok seviyorum diyor.
İyi iyi. Ben de seviyorum ya.
Sağ ol, sağ ol, ben de sağ ol.
Senin hareketi ben çok hoşuma gitti.
Sağ ol. Muhammed, e, Afrika'da yılan var mı?
Var abi var.
Şu, e, kobra?
Var.
Kobra büyük.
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 Çok büyük.
Nasıl oranın denizi nasıl?
Deniz çok güzel ya.
Ee?
E, yamyam var mı Afrika'da? Yamyam.
Duydum yani. Yani tam bilmiyorum.
Hindistan cevizi var mı?
Var.
Tamam.
Var. Güzel. Var.
Beni götürür müsün oraya?
Ne yapacaksın orada sen ne yapacaksın de abi ne yapacaksın?
Canı sağ olsun. Ne yapacağım?
Kobralar ısırır seni.
Böyle orayı görmek istiyorum ben.
Evet, tamam götüreceğim.
Tamam.
Mehmet, Mehmet, Mehmet,
Bana para vereceksin mi?
Ahmet sana şey yani kim vereceğim oraya
Mehmet, Mehmet,
Sen sen bana para vereceksin
bilir mi?
Mehmet,
mi?
Ben, ben, ben gariban adam abi.
Mehmet. Afrika'yı iyi biliyorsun. Sen neden konuşuyorsun? Afrikaca konuşuyorsun sen.
Ee,
Nasıl anlaşıyorsunuz?
bana para vereceksin mi?
Ben mi?
Ee,
Yani ben gariban adam yani. Ahmet sana vereceğim.
ee.
Ahmet abi.
Ben, benim ismim Mehmet, Mehmet.
Me- Ya Ahmet abi sana vereceğim dedim.
Ben, ben, Mehmet.
Mehmet biliyor.
Ahmet abi bana verecek.
Sana vereceğim.
Ben seni öp dedi bana, öp dedi, sana dedi beş lira vereceğim.
Tamam canı sağ olsun.
Mehmet bir sor bakalım her şey mi siyah?
Ee.
Sor bak.
Her şey mi siyah?
Evet yani. Doğru. Senin, senin gibi yani.
Ee. E, Türkçeyi burada mı öğrendin?
Burada evet.
Türkçeyi burada mı öğrendin?
Evet burada.
Tamam, çok güzel.
Ama Muhammed abi değerli bir insan.
Aynen. Muhammed abi seviyoruz.
E, ben de sevindim.
Ben senin hareket çok hoşuma gitti.
Senin hareketten hoşuma gidiyor diyor.
Güzel he.
E, bir lira, bir lira var mı?
E, e.
Bir lira var mı? Yani herkes
Muhammed abi akşama da iki yüz üç yüz topluyor.
Muhammed.
öyle mi?
Osman abi bir dakika.
Muhammed.